Siyasetin hafta sonu mesaisinde Saadet Partisi'nin Isparta İl Divan toplantısı vardı. Saadet Partisi Akdeniz Bölge Başkanı Hasan Güldal kameralar karşısına geçti, iktidarı ekonomi üzerinden eleştirdi.
Bu hükümetin bütçesinde işçi yok, memur yok, emekli yok, esnaf yok, köylü yok, çiftçi yok demiştik. Bu sürede hükümetin ücretlere yaptığı zamlarla birlikte bunlar tescil edilmiş oldu.
Türkiye'de üretim değil ranta para aktarıldığını söyleyen Saadet Partisi Akdeniz Bölge Başkanı Hasan Güldal, bu çarpık düzen böyle devam ettiği sürece ekonomiyi düzeltmeleri mümkün değil diye konuştu.
Asgari ücrete %30, emekliye %15, %11 zam yapıldı. Faizin masrafa yazılmasıyla birlikte maliyetlerin artmasından kaynaklanan enflasyondur bizde enflasyon. Hükümet bir başka algıyla vatandaşı yönetmeye çalışıyor. Neymiş? Bütün dünyada enflasyon çok yüksekmiş. Bu doğru değil. Her ülkenin kendisine göre sıkıntıları olabilir, vardır da. Ancak İngiltere'de enflasyon %2,3, Amerika'da enflasyon %3,3, Euro bölgesinde enflasyon %6,6. Yıllardır savaş halinde olan Rusya'da enflasyon %8,6. Bizde TÜİK'e ısmarlanan enflasyon %43. Maalesef bizde üretim desteklenmiyor. Üretimi desteklemeden bu problemi çözmeleri mümkün değil. Tarıma 5488 sayılı yasanın 21. maddesine göre vermeleri gereken desteğin bu sene 135 milyarını verdiler. 480 milyarını tabiri caizse gasp ettiler. Tarıma vermediler bu desteği. Ranta aktardılar. Tarım girdilerinde vergi var, pırlantada vergi yok. 24 ayar altında vergi yok ama fakirin ekmeğinde vergi var değerli arkadaşlar. Bu çarpık düzen böyle devam ettiği sürece bu işi düze koymaları mümkün değil. Bir taraftan ücretleri düşük tutarken bir başka taraftan elektriğe %38, doğalgaza %38, araç muayene ücretlerine %44, devletin vergi, harç ve cezalarına da %45 zam yaptılar.
Saadet Partisi Akdeniz Bölge Başkanı Güldal, ekonomideki kötü gidişatın partilerinin geliştirdiği adil düzenle durdurulabileceğini savundu.
Netice çözüm adil düzen değerli arkadaşlar.
Bu faize dayalı, borca dayalı ekonomik sistemden kurtulup üretime dayalı adil düzene geçtiğimiz gün bu problemler çözülecektir diyorum.
Saadet Partisi Isparta İl Sorumlusu İsmet Pişirici de AK Parti iktidarı döneminde yasaklar, yolsuzluk ve yoksulluğun devam ettiğini söyledi.
AK Parti iktidarı iktidara geldiği zaman 3Y ile mücadele vereceğini söylemişti. Yasaklar, yolsuzluk ve yoksullukla mücadele vereceğini söylemişti. Ve gelinen 22 yıl sonunda yasaklar konusunda değişen bir şey olmadığı, yolsuzluk konusunda artık kendileri bu işin girdabına girdiğini hep beraber görmekteyiz. Yoksulluk konusunda da %50 ile almışlardı 2002 yılında enflasyon oranlarını. Şu anda indiler, çıktılar, geldiler, gittiler derken devraldıkları, hükümeti devraldıkları dönemdeki enflasyon oranlarının daha üstünde bir enflasyonla şu anda yaşam sürüyoruz. Ve öyle bir dönemde yaşıyoruz ki Cumhurbaşkanımız kendi maaşını, Cumhurbaşkanlığı maaşını resmi olan enflasyon oranı noktasında %44'lerde zam yaptı. Fakat işçiye, emekliye, memura aynı oranda zam yapmadı.